Kıymetli izleyicilerimiz, güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya, güzel yerlere ve mekanlara konuk olmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Şimdi Muğla Selimiye bölgesindeyiz. E buraya geldiğinizde burada bir köy havasını hissedebileceğiniz, e gelmişken de bir konaklayalım, bir şurada denize girelim dediğiniz noktada konaklama anlamında da o köy atmosferinden sizi uzaklaştırmadan kalabileceğiniz bir mekana konuk olduk. Yanımızda işletmecimiz Gürhan Hasusun Beyefendi bulunmakta. Bu hikaye nasıl başladı? Biraz sizlerden dinleyebilir miyiz?
Ya bu hikaye açıkçası söyleyeyim, e, çağımızın e, kapitalizm sisteminde her şeyin teknolojiyle e, buluşması e, bizleri esas e, büyük şehirlere itti, teknolojiye itti.
Hı hı. Hı hı.
Fakat insanlar hep doğduğu, e, hani çalışma hayatı olarak doyduğu yer mi, doğduğu yer mi, doyduğu yer. Fakat yaşam olarak da artık insanların eskiye dönüş, eski anılarını hatırlamayı yaşatmak için böyle bir konsepte girdik.
Hı hı.
Şimdi normalde e, odamız on odadan oluşuyor. E, yaklaşık iki dönüm arazi üzerine. E, butik böyle bağımsız odalarımız var.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi odalarımızdan biri bu.
Evet.
Ve odalarda nostalji, dikkat ederseniz bilmiyorum görüntü olarak kapılar, perdeler, köy havasını e, uzaklaştırmadık.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İlk defa gelenler için e, ileriki konumlarda ve senelerde inşallah en yakın zamanda e, V I P araç hizmeti de yaparak buradaki en yakın civarda Datça, Bozburun, Söğüt, Turgut, Orhaniye gibi diğer ilçelerimizde kısa bir gün turu düzenleyip yani insanlara işte buranın sadece bizim değil bütün doğasını yaşatıp işte biz geldik çok güzel doğasıyla ve şey, e, tabiatıyla Muğla'yı Muğla'yı tanıdık ve döndük.
Hı hı. Karşılaştık. <laughs> Şahane.
Yani bir küçük bir Muğla e, turizm rehberi gibi insanlara bu konsepti, bu e, sıcaklığı verebilmek için çaba göstereceğiz.
Harika. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Keyifli sohbetiniz için de ben ve ekibim adına sizlere teşekkür etmiş olalım.
Sağ olun.